Resimli Ay'ın edebiyat tarafındaki mücadelesinin en önemli nasıl diyelim tezahürü ise Putları Yıkıyoruz kampanyası oluyor. Daha Nâzım Hikmet'in gelir gelmez başladığı bir kampanya bu. İlk icraatlarından biri dergide ve o kendisinin hani o fütürist İtalya'daki işte Marinetti'nin reddiyeci tavrını hatırlatan bir şekilde kendinden önceki bütün edebiyatı reddeden, onu yok sayan ve hani tarihin çöplüğüne atılmaya değer bulan tavrının esasında gösterge dışa vurumu olduğunu söyleyebiliriz bunu. Dergide iki sayı yayınlanıyor sadece Putları Yıkıyoruz kampanyası. İlk sayıda işte şairlerin en büyüğü olarak kabul edilen Abdülhamit hakkında, ikinci sayıda ise Mehmet Emin hakkında yazıyor. Özellikle Abdülhamit hakkında yazdığı çok çok sert bir reddiye yazısı ve onu hakikaten böyle yerin dibine sokan bir yazı olduğunu söylememiz mümkün. Sonraki yıllarda bütün bu iki yazıyı da ve Putları Yıkıyoruz'daki tavrını kendisi de eleştirecek, sekter olduğunu söyleyecek ve biraz pişmanlık ifade eden sözler kullanacak kampanya hakkında. Ama bu Putları Yıkıyoruz kampanyasının erken Cumhuriyet döneminin en etkili edebiyat olaylarından biri olduğunu, çarpıcı edebiyat olaylarından biri olduğu gerçeğini değiştirmeyecek. Putları Yıkıyoruz kampanyası çok etki, dönemin içinde de çok etki yaratacak. Gerçi Abdülhamit'in çok umursamadığını ve gülümseyerek karşıladığını vesaire söylerler. Ama edebiyat çevreleri içinde etkili bir kampanya olacak ve sonra o Nâzım Hikmet'in dönem içinde, dergi içinde bir edebi ekol, yani avantgard ve sol bir edebi ekol kurma tavrını sanırım kuvvetlendirecek bir unsur olacak bu etki.